Merhaba arkadaşlar, kanalımızdan hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki PUBG vs kazanan.
Tamam. UC'de atacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'de vs atıyoruz fakat kaybeden kazanana 3000 UC atıyor. Allah kahretsin.
Oo, bravo bravo.
Bravo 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 bravo. Arkadaşlar yavaş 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 arkadaşlar.
Torpil patlatıyoruz.
Arkadaşlar bunlar seviniyor. UC'nin parasını ben ödüyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada bir tane YouTuber'ımız var. Genelde seviyoruz onu ama işte onun gibi videolar paylaşamıyoruz.
Hadi arkadaşlar, oyunumuzu direkt başlatırız, size geliyor.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey için yayın tekrar açtım. Like atıp abone olun, Allah'ınızı seveyim. Ben bu kadar parayı ödeyemem. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başladı, şimdi başlıyoruz.
Seni sikeceğiz.
Arkadaşlar oyun girmemiş, 5 dakika bekle oyuna girelim.
Arkadaşlar oyundayız.
Aha oyuna gitti vallahi. Babam kafanı çıkartıyor. Kro.
Ya.
Beşa.
Ölmedi. Allah belanı. Ah aşağıda.
Aşağıda aşağıda aşağıda.
Lan nereye gitti lan bu? Üf arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar. Ev seni 30 yaşında.
Selamünaleyküm. Ben Kifo Paşa.
TikTok'ta benim. <laughs>
Üf. Arkadaşlar adamı var ya.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın bir küfür edeceğim ama Abdullah Gabat'a sike sike çoğaltıyor.
<laughs>
Olur.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, videoyu kapatıp bir şey.
Ne bacını ben öldüm.
Evet arkadaşlar. 1 7 1.
Arkadaşlar şu anda telefon için kavga ediyoruz. Tamam hadi devam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 2,5 saattir Abdullah'ın peşinde koşuyorum. Bir türlü vermedi telefonu. Sabahtan beri beni ayak yüzü sikiyor. <laughs> Sabahtan beri durmuyor. <laughs> Hadi başlayalım.
Oğlum siz ne beni dövüyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz ama birisi uçuyor, birisi ne bileyim ne yapıyor.
Höş lan. Spiderman'a hiçbir şey dedirtmem.
Oğlum böyle bir şansımıza tüküreyim.
Lan ne biçim uçuyorsun lan sen, ben daha güzel uçuyorum. Hop.
Abi siz var ya abi para gitti abi.
Hayır ben para gidemez.
Para gitti. Abi para gitti. <laughs> İyice söyleyeyim para gitti.
Oğlum tabii ki de gider lan. Ucu beleş.
Gitmeyecek ulan. O para gidemez. Aman lan ne atıyorsun?
Yandı mı?
Yo.
Yansana, senin canını doldur ya.
Yalancı. <laughs> Oo.
Senin canını ben doldururum tamam.
Arkadaşlar benim 3000 TL gitti ya. Allah kahretsin ya. Hayır Abdullah adamsın Abdullah, öldür onu.
Ay sıçtık.
Abdullah adamsın. Arkadaşlar kaç kişi öldürmüşüz biz?
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim sizlere, şu bir abone olsanız buradan bir abone olun ya.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar.
Abone olmuyorsunuz.
Vallahi ayıp. Oha oğlum siz benim önümdesiniz lan.
Arkadaşlar
Arkadaşlar biz görüyoruz.
Arkadaşlar size söz veriyoruz.
oh my god.
Arkadaşlar size söz veriyoruz. Eğer abone bir like atarsanız size fazla komedyen oluruz size.
Evet. Sizden 3 kişi ya 3 kişiye Royal Pass ve UC atarız arkadaşlar.
VS atacağız. Bu arada arkadaşlar yakında Brawl Stars yayını falan gelsin mi? Yorumlara yazın. Brawl Stars falan oynayanlar da var.
İsteğinizi atın. Kim kimiyle beraber PUBG oynayanlar isteğinizi atın. Numaranızı yazın. Hemen tıklayıp istek gönderip beraber oynarız.
Veya Brawl Stars falan da çekebiliriz. Ama size bağlı.
Evet arkadaşlar, siz ne oyunu istiyorsanız bile öyle yap oynarız, tamam mı? Siz ne istiyorsanız.
İsterseniz Orada arkadaşlar.
İstiyorsanız Brawl Stars, ne bileyim ne, Minecraft, gerçek Minecraft ne bileyim ne, GTA 5 olmaz, gerçek Minecraft olmaz.
Oo.
Çünkü onları paralı maalesef alamıyoruz. Üzgünüm çok.
Arkadaşlar bunlar böyle diyor. Bütün her şey parasını benden kesiyorlar. Lütfen like atın. Sadece like atın. Çabuk olun.
Like atın, sizin için alırız.
Lütfen. Yahu Miran adam akıllı oyna, ben kaybedemem.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Abi şimdi abi arkadaşlar bir kere. Şimdi arkadaşlar bu like atanlar için ben bu vuruşu yapıyorum.
Arkadaşlar.
Yani bu like atanlar için.
Bu vuruşu.
Vuruşu bu vuruşu.
Sen hayırdır vuruşu yapıyorsun lan?
Ne hayırdır be? Hayır hayır bayra bayır kardeş.
Vuruşu yapıyorsun değil mi? Vuruşu. Arkadaşlar eğer sen hayırdır.
Aman yerinde dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Arkadaşlar yerinde durmuyor ki.
Çıkar bakayım, çıkar bakayım.
En güzel. Hayır çıkmıyoruz.
Hadi kanka.
Hadi hadi Abdullah.
Tam kenarda tam dur. Aa, durma.
Aman arkadaşlar öldüremiyoruz. Öldürmek istemiyorum ben.
Abi Serhat abim arkadaşlar Serhat abimin ucusu gitti.
Serhat abinin niye ucusu gitti?
Arkadaşlar şu anda hesapta 4000'den.
Parası gitti.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar sizin için bir hareket.
Arkadaşlar şu anda hesapta 4000'den hazır UC var.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben bu video için hazırlığımı yapmıştım.
Arkadaşlar bu
Sıçtı.
Yani arkadaşlar ben bu video için hazırlığımı yapmıştım.
Şaka arkadaşlar.
Neyse ki hesapta. Ama arkadaşlar lütfen like atın.
Evet geliyor aslan parçası.
Wow.
hadi hadi vuruş olsun, hadi vuruş
Bir vurdum.
Gelmedi ki, gelmedi ki.
geliyor.
Hop ben aşağı iniyorum, bana ne.
Aşağıda öldü. Adam yukarıda öldü.
Hop. Biu. Ne lan bu?
Bom.
Gelmedi ki. Hop. Kaç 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 kaç.
Biraz zıpla kanka bakayım.
Hop. Zıpladım. Hop. Zıpladım.
Siz
Hop. Hop. Lan sıkamadım ki lan.
Ya o arkadaşlar bir abone olmuyorsunuz ki biz de vurak.
Hop. Arkadaşlar abone olanlar için vuracağım.
abone olun. Abone kusura bakmayın da abone olun. Siz daha güzel oynayacağız.
Yanlış silah seçmiştim. Arkadaşlar var ya ben o UC'yi vermeyeceğim. Var ya ben o UC'yi vermeyeceğim. Bana ne? Hadi aferin Abdullah. Gebert onu.
Geberteyim mi abi?
Sonunda.
Abi tam bu en son vuruş.
Oo bu kaç, bu kaç? Oo 8'e gidiyor.
Abdullah abi, Abdullah baba geliyor.
Şimdi ben sana şöyle göstereceğim.
Allah kahretsin.
Saklayın ananızı.
Arkadaşlar ikimiz de 8-8.
Olmuyor, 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 yapamıyorum.
Arkadaşlar biz 9'uz ve 15.
Oluyor.
elemede kazanıyoruz.
Abdullah abiniz geliyor. Saklayın ananızı.
Abdullah baba geliyor, ananızı saklayın. Arkadaşlar kaç kişi? Arkadaşlar UC'yi vermeyeceğim. Dur bir dakika. UC'yi ben her türlü Abdullah'a vereceğim.
Ne?
Berabere kalın yoksa ikinize de UC vermeyeceğim.
Arkadaşlar bunda hala vuruş.
Değil.
Ver ver ver. Bırak bırak bırak. Bu arkadaşlar ben hiçbir türlü oynamıyorum çünkü ben UC'yi veriyorum sadece.
Telefonu <laughs> yatırmıyorum.
Atla bakayım kardeş. Atlayabilir misin?
Abdullah'ın
Ben yerdeyim zaten. Beni vuramazsın. Atlayabilir misin?
Arkadaşlar arada bir Gabat'a yardım ediyorum. Arada bir de Abdullah'a yardım ediyorum.
Kardeşim atlayabilir misin diyor.
Ana işte öldü.
Ya arkadaşlar bekleyin ben oynayayım. Bunlar oynuyor ki bu Serhat abi de deli gibi ben oynayayım ben oynayayım. Adam daha
Serhat.
Arkadaşlar UC'yi ben veriyorum, ben oynamıyorum.
<laughs>
Böyle bir şey var mı?
var.
Aa, Abdullah galiba.
Atlu.
<laughs>
Puh. Vallahi vermeyeceğim. Vallahi izin vermeyeceğim.
Abdullah 11 UC'leri alacak. Abdullah UC'yi kolay vermem diyor.
Tabii ki de kolay UC. Bedava UC. Ne para veriyorsun ne bir şey. BS yapıyorsun UC alıyorsun ne?
Yani arkadaşlar Serhat abinin parası gitti.
Ya tabii ki de gidilir oğlum tabii ki de.
Arkadaşlar like at.
Ben para istiyorum. Ben UC istemem.
Çok geç. UC veriyorum.
UC nedir UC? Bir saat yeter.
UC ne ki ben anlamadım.
Arkadaşlar bunu
Ver.
La vallahi izin vermem lan. Siz 12'siniz. Ben 10'um. Vallahi izin vermeyeceğim. Ne yaparsanız yapın. İzin vermiyorum.
Ananı bacını nereden sıkıyor?
Lan çıkar çıkart.
Çıkmıyorum. Ne yapacağım?
Çıkmıyorsunuz. Tam bomba geldi.
Ne bombası?
<laughs> Yalan. Vay kro geliyor. Kro geliyor.
Baba geliyor baba.
baba kaçıyor.
Lan. Baba gidiyor.
Kaçıyor bebek gibi. <laughs>
<laughs> Baba geldi, baba gitti. <laughs> Baba daha gelmeden gitti amına.
Vallahi izin vermeyeceğim.
Oğlum UC'yi alacak.
Vallahi izin vermeyeceğim.
Ne?
UC'yi al.
Gerçekten izin vermiyor musun? Ama bana izin verirsin ha bu.
İzin vermeyeceğim oğlum.
Bana Yo tam bana izin verirsin.
Vallahi izin vermeyeceğim. Göreceksin oğlum göreceksin. Ben daha sizi yakalamadım lan.
Tamam. Bana yakalamazsın. Beni de yakalamazsın.
Komşudaki teyze.
Geldim teyze.
Teyze.
<laughs>
Oğlum çok hızlı. Hareketini kesemiyorum.
Arkadaşlar ben bunu
Hareket. Abi yerinden kaçıyor. Harekete geçsin.
Abi.
şimdi arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musun? Arkadaşlar bu
Sen kafaya mı bana ayarlamışsın? Ver şunu. Hayır bak.
ya bana ne böyle sıra yok.
Bana ne ya?
Abdullah devam et. Abdullah devam et. Abdullah. Arkadaşlar Gabat çok pis. Arkadaşlar Gabat geri dönüş yapıyor ve Gabat kaç olduğunu bilmiyorum.
Bekle.
Ay pardon bir şey yaptım ben. Yanlışlıkla mermi bir şey yaptım ya. Ay estağfurullah ya.
Oha son bir vuruş. Ondan sonra Abdullah kazanacak.
Sen bir vuruş.
Hadi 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 hadi. Hadi tamam tamam tamam. Oğlum bu ne atıyor bu deli gibi manyak gibi. Allah cezasını versin. Allah senin cezanı versin. Ölüyorum. Lan lan öldüm ben manyak.
Can dur.
Oğlum ikimiz bir tane lan, ikimiz bir tane. Vallahi günah lan sana.
Hayır.
Allah çarptı kendimi.
Berabere kalan yoksa ikinize de UC veremem. Aa, eğer beraber kalırsanız da UC'yi kimseye vermeyeceğim.
Allah cezanı versin. Ucu kazandı. Kabı kazandı. Arkadaşlar bir tane çocuk var.
<gasps> Dur.
Hadi ya.
İki.
Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Nasıl ölmedin?
Kim kazandı?
Sana demedim mi? Öldürdüm oğlum, öldürdüm öldürdüm.
Allah kahretsin.
Öldürmedim.
Öldürdüm.
Deli belki bir daha da.
Öldürdüm. Sana vurdum ya.
Evet öyle.
Sana vurdum değil. Canın gitti değil. Tamam vurdun saydı. Ha bak yazıyor.
Arkadaşlar.
Aa arkadaşlar merhaba Oci.
Arkadaşlar ben 2,5 dakikalığına bir gidip UC alıp geliyorum.
3 kilo la. Ya.
Ben bir gidip
Arkadaşlar Serhat abi.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi bay bay. Kanala abone olun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın çünkü bütün UC'lerim gitti. Allah kahretsin.
Ucu ver lan, ucu ver oğlum.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada arkadaşlar.
Like gitti. Bütün hepsini sana verdim. Daha ne istiyorsun? Hii, görüşürüz arkadaşlar. Herkese görüşürüz.
Kanala abone olun.